Kaan, otellere, hava yollarına, hatta otobüs firmalarına bile bakılsın. Cemre Karaçay adına bir giriş yapılmış mı kontrol edilsin.
Tamam Cenk Bey, hemen baktırıyorum.
Tamam, bu telefon sinyaliyle ilgili kimi aramam gerekiyor? Sen halledebilir misin onu?
Siz numarayı gönderin, gerisi bende.
Tamam, gönderiyorum. En son nerede, ne zaman sinyal alınmış öğren. Bir şey bulursan hemen haber ver bana.
Tamam Cenk Bey.
Neredesin Cemre, neredesin?
Ceren. Kızım ablan yok.
Anne. Yine mi aynı muhabbet? Konuştuk ya az önce. Kafasını dinlemeye gitmiştir, merak etme, rahattır o ya.
Kızım ablam yok diyoruz sana. Ne evde ne köşkte hiçbir yerde yok. Nerede bu kız?
Ne olmuş?
Ne demek ne olmuş? Ya eşyaları olduğu gibi duruyor diyorum. Hiçbir şey almamış yanına. Allah aşkına Ceren sen biliyorsundur. Şu kızın arkadaşlarına arada bir soru ver. Ne olur.
Ay anne ne kadar büyüttün ya. Evham kraliçesi misin sen? Şimdi yok yere insanları telaşlandırmaya ne gerek var? Niye arıyorum ben arkadaşlarını ya? Gittiği gibi geri gelir o yakında, vallahi bak.
Ceren, ağız yapıp karşılık vereceksin. Al şu telefonu. Ara ablanın arkadaşları hadi. Benim canımı sıkma.
Tamam.
Tamam Sevinç'im, tamam. Tamam. Olur da ablam ararsa seni haber verir misin bana? Tamam, sağ ol. Tamamdır, haydi bay bay. Yok. Kimsenin haberi yok. Aradım herkesi. Aklıma başka hiç kimse gelmiyor. Onları da boş yere telaşlandırdım işte.
Allah'ım bir şey oldu. Kesin kötü bir şey oldu.
Abartma Seher. Cüzdanı, parası, pulu yanında. Belki de gerçekten düşünmeye gitmiştir kız.
Ya vallahi kızacaksın anne ama her şey göründüğü gibi işte. Yeni hayat istiyorum dememiş mi bu? Demiş. Eşyalarını yanına almamış çünkü kendisine yenilerini alacak. Hem bence kendi kafasına göre tatil yapıyor.
Kızım ne tatili matili? Tatil matil ne? Bizim niye haberimiz yok? Biz neyiz? Eşek başı mıyız burada?
O ayrı. E tabii haber verilebilirdi ama vermemiş. Cenk'e söylediği gibi işte tatile gitmiş. Ne var bu kadar merak edecek?
O bir gelsin. O Cemre bir gelsin. Ben ona göstereceğim. Kafa mafa nasıl dinleniyor. Ben göstereceğim ona.
Yok yok, benim içim hiç rahat değil. Biz ne yapsak? Polise mi gitsek?
Kızım gülerler adama. Ortada fol yok, yumurta yok.
Ya anneciğim, ya sen birazcık sakin olsana ya. Bak sana bir şey olacak ha. Hem gelir ablam. Dayanamaz o sana, özler o seni. Gelir.
Allah'ım sen koru ya Rabbim. Sen koru ya Rabbim. Ben bir daha arayayım, ne yapayım?
Söyle Kaan.
Cenk Bey, Cemre Hanım adına ne otellerde ne havayolu şirketlerinde herhangi bir kayıt bulamadık.
Telefon?
En son Silivri Kavşağı'nda sinyal alınmış. Koordinatları atıyorum şimdi size.
Tamam at sen bana hemen at. Geliyorum Cemre. Geliyorum.
Kaç dakika sonra çıkmıştı Cenk Bey?
İşte 10-15 dakika falan durdu. O kadar durmadı bile hatta.
Allah'ım yok, delireceğim ya.
Arka kapıya da bakalım isterseniz.
Tamam bakalım ama ne yapacaksak bir an önce yapalım. Acele edelim biraz lütfen. Dur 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 bir dakika, bir dakika, bir dakika. Geri sar. Şurayı büyütebiliyor musun? Yavaş yavaş önüne bak. Allah beni kahretsin. Şurayı büyütür müsün bir daha? Tamam, teşekkürler. Ne var Nedim?
Cenk, Ceren ben. Ablamı kaçırmışlar.
Biliyorum, biliyorum. Ben de emniyete gidiyorum şu anda. Plakayı buldum.
Sakın, sakın, sakın emniyete gitme. Bak bir video geldi. Sakın polise gitme. Eğer polise gidersen bir şey olur ona. Elini kolunu bağlamışlar ablamın.
Ceren ne demişler? Ne demişler Nedim'e? Neredeymiş?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Ablam bir yolunu buldu. Konum attı sadece. Başka hiçbir şey bilmiyorum ben.
Tamam sen hemen yolla bana konumu. Hemen yolla, videoyu da yolla.
Cenk, bak ablama bir şey olursa annem ölür. Duydun mu? Annem yaşayamaz.
Ben de Ceren, ben de yaşayamam.
Ben konumu atıyorum şimdi.
Tamam.